Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün uzun aradan sonra Roblox videolarımıza devam ettirmeye karar verdik. Yanımda da Lotus abi var, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Age of Heroes oyunundayız ve gördüğünüz yüz otuz levellik Titan'ı kesmeye çalışacağız. Andreas sıfır seksen sekiz diye. altmış sekiz e, replik bir adam. altmış sekiz bin. Ee, onu kesmeye çalışacağız. Bulacağız ilk başta tabi. Arkadaşlar bu arada ben canlı yayınlara başladım. Şimdi göstereceğim size. DLive'da canlı yayınlara başladım. Buradan ee, gördüğünüz gibi Robux.
DLive slash Onlytuna. Ben ismi vereyim direkt.
Aynen. Aynen. Only Tuna. Ee, Robux çekilişlerimiz oluyor yayınlarda arkadaşlar. Ama bu benim değil. Bir saniye. Evet bu. Robux çekilişlerimiz oluyor. yirmi beş Robux, elli Robux olsun, yüze kadar çıkan e, her yayında Robux çekilişlerimiz oluyor. Katılmak için arkadaşlar buraya takip, kanalıma abone olup bu e, DLive'ı takip etmeniz gerekiyor. Ve canlı yayınlarına katılmamız, canlı yayınlarıma katılmanız gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi limon atabiliyorsunuz buradan. Limon kazanabiliyorsunuz beni izleyerek. Neyse videomuza devam edelim şimdi. Hop, tamamdır.
Buraları kesiyorsun değil mi?
Ne? <laughs> Yo. Ee,
<laughs>
yani keserim normalde de şu an <laughs> uğraşamam. Ee, elli iki levellik adam var şu an burada. Bakalım. Dışarı çıkarsa aklını alacağım. Çıktı. Şöyle aklını alalım. Lan adam uçtu. Adam direkt uçtu ama alamadık bir, bir saniye. Dışarı tekrar çıksın, harbiden alacağım. Canım gitmiyor gördüğünüz gibi. Bu arada bu oyunun öğretici videosunu istiyorsanız e, kaç like gelsin? yüz elli like gelsin. yüz elli like'a öğreticisini çekeceğim arkadaşlar. Yok ettim adamı. Gördüğünüz gibi sekiz yüz respect ve yedi yüz seksen X P geldi. Şimdi bakalım yok edecek adamlar arayalım. otuz K şeyim var. Rap'im var bu arada şu an.
Muskara hep bende de üç K var.
Aynen. Andreas'ı bulmaya çalışıyoruz şu anda. Rap kasıyor yüksek ihtimalle. Bakalım. Yoksa A F K mı?
Ben de arıyorum da bulamadım ya.
Serverda adam kalmadı bu arada.
Değil mi?
Aynen. Ee, bakalım. Adam yok harbiden. <clears throat> Bu arada e, oyunu biliyorsunuzdur diye anlatmıyorum ama e, dediğim gibi öğretici videosu istiyorsanız hepsini göstereceğim. Uzun video, e, uzun bir video çekeceğim. Tüm her şeyi göstereceğim. Nasıl kasıldığını, e, nasıl çok fazla daha fazla vurabilirsiniz. İşte bug, bazı bug'ları göstereceğim. Ama tabii dediğim gibi like atmanız önemli benim için. E, YouTube algoritmasında böyle şeyler önemli oluyor maalesef. O yüzden dileniyoruz yani. Şimdi adam var burada, onu keselim. Tek atabilir miyiz bakalım. Atamadık ama. Lan rapim gitti. Adam bizdendi çünkü.
Haydi. Kaçı gitmiş?
üç K gitti.
Andres yetmiş K yapmış bu arada.
Aynen, Andres yetmiş K yapmış ama duruyor herhalde o şu an yerinde. Arkadaşlar bakın şimdi ben bir adamı vuracağım, adam nasıl uçuyor. Pat. Bu low levellerde de böyle oluyor. Yani düşük olan levellerde de adamlar uçuyor direkt. Şimdi biraz şöyle polisleri keserek bu arada rep kasıyorsunuz. Level X P kasıyorsunuz. Tabi e, Villain takımındaysanız.
Veya Citizen'ları da kesebilirsiniz.
Aynen. Gördüğünüz gibi şu anda ateş ediyor bizim adam bu adama. Onu mesela keselim. Bakın ne diyecek. Easy falan diyecek. Aa, Citizen buldum mesela. Tak. Gördüğünüz gibi tek attım. Close one dedi mesela. Yeşil çıktı. Easy falan diyorlar bazen de. Ee, adam olsa keseceğiz de şu anda adam yok. Aha buldum buldum.
Adam yok ya.
Ee, sekiz yüz kırk respect aldım ama o değilmiş. Şu anda o kasmayı bırakmış.
Yani en yüksek
A F K yüksek ihtimalle. Ortaya bakalım.
bence de.
Belki A F K'dır. Evet, Andreas burada.
Adamın çıkmasını bekleyelim.
Andreas burada A F K. Ama taktik yapmış. Kendini sıkıştırmış.
Çıkartabiliriz belki ya.
Çıkartırız herhalde ya.
Ortaya geldim. Nerede ortada?
Burada burada. Ee, orta, en ortadayım şu anda.
Ee,
Aynen gel abi.
tamam.
Burada. Adam A F K'dan.
Yaparız yaparız bekle. Sen oradan ben buradan. Gel gel gel.
Tamam. <laughs> Aha çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Duvara doğru duvara doğru yapalım hareketi.
Tamam çıktı.
Aha aha oldu oldu oldu. Oldu vallahi. Abi sen karşıya geç, karşıya geç. Öldüreyim seni, karşıya geç. Yoksa bize puan gelmez.
Ee, üç K şeyim var. Gel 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 gel. Öldür beni.
Şeyi kapat abi.
Şimdi bunu kapatacağım.
Ee,
Bir daha bunu doldurmakla uğraşacağım ya.
abi kapa kapa.
Tut beni.
Tamam.
Gerek yok. Zaten metal.
Ee, ben yavaştan ittirmeye başlayayım.
Geliyorum. Sen ittir. O adamı kesersem çok iyi olur.
Şunu da keselim hemen. Tamamdır, kestik.
Ben bir tane gelirken o adam şey değil mi? Kötü, tamam ben iyi olup geleyim. Bir tane
Bir şeyi öldür. Ee, bu bizim adamları öldür.
tug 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 tug.
Aynen, tagları öldür abi.
Tug yok ya.
Yavaş yavaş ittiriyorum işte. A F K kalınca arkadaşlar böyle sıkıntılar ol- olabiliyor. yetmiş K rap çöpe gidecek şimdi. O yanmazsa tabii adam. Umarım uyanmaz.
Uyanırsa da keseriz ya.
Bu yüz otuz levellik adamı keseriz.
Bu saatten sonra geri dönmem ben.
En kenarda şu anda abi adam. En kenara ittirdim.
Tamam ben geliyorum ortaya şimdi.
Oğlum çıkmadan başkası almasın da şimdi. <clears throat> İçeriye soktum biraz.
Ben adamı tutar götürürüm ya.
Tamamdır. Sen adamı alırsın herhalde.
Alırım alırım. elli beş level adamla yüz küsür yüz otuz level adam keseceğim birazdan. Geldim, hala ittiriyor musun?
Oh. Ya İttireyim abi, direkt dışarı fırlatırıyorum.
Az kalmış.
Hızla ittireceğim bak.
İttir ittir ittir. Yap onu. Ben tutup götüreyim şimdi.
Ah!
Geldi mi?
Hareket etti. Lan son anda.
Lol yazıyor ya. <laughs>
Lan son anda.
Ay bak. Ay
Beklemiş lan.
Hmm, V S.
<laughs>
<laughs>
Abi adam hareket etti ya. Vay.
No diyor. <laughs> Vay diyor.
Abi adam işsiz harbiden işsiz ya. Beklemiş.
Beklemiş ya. Hadi adam arayalım bari ya.
Adam kalmadı ya sunucuda.
Başka sunucuya geçelim mi?
Olabilir. Bakalım.
Hadi yürü.
Geçelim.
Sen bir sunucuya gir, joinleneyim ben sana.
Tamam. Hemen sunucu değiştirelim arkadaşlar. Ee, şöyle buna girelim.
Size de ekranı göstereyim aynen. Bu arada gelmişken DLive Only Tuna takip edin. Çok güzel Robux çekilişlerimiz falan var. Haberiniz olsun. Katıldım ben. Ha, girdim ben. Bayağı adam var ama.
Ben de oynuyorum.
Bu arada oynamadıysanız öneriyorum bu oyunu. Yani harbiden en iyi süper kahraman oyunlarından.
Ben de ilk başta sevmiyordum arkadaşlar. Güzel oyun, ben de öneriyorum.
Sonradan güzelleşiyor. Kasılma oyunu işte. Klasik kasılma oyununun farklısı diyelim. Geliştirilmiş versiyonu gibi. Simulator'ların. Şimdi bakalım burada repo'dan seksen bir K doksan dört level alırız. Oo, bayağı bir repli adam var. Yüksek repli bayağı bir adam var.
Biliyorsun bizim işimiz o.
Hem de hepsi hero.
Bizim işimiz.
Aynen.
Hero mu?
Aynen.
Oo, senin işin o.
Şimdi bakalım neredeler. Lan şeyi açmayı unutmuşum. Az kalsın ölüyordum ya. Ee, metal skin'i.
O kadar şey boşa gitse de yapacağımı biliyorsun.
Citizen'lere on vuruyorum ha ben. Metal skin'i kapadığım zaman.
Ben de o civarlarda bir şey <laughs> vuruyorum. Açınca dört yüzden vuruyorum, sekiz yüzden vuruyorum.
dokuz yüz vuruyormuşum ben açınca. Bayağı iyi. Bakalım doksan dört level adam. V S diyelim bir saniye. seksen bir K V S diyelim. Bakalım V S atacak mı bizimle?
Atmaz ya.
Ya çok güçlüsün diyor. Olmaz diyor. Aha dışarıya çıktı, dışarıya çıktı.
Dışarı mı çıktı?
Kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Abi ya.
Ne tarafta?
Dur dur bekle, al- ben başka birini alacağım. yüz otuz levellik adamı alıyorum şu an. Abi beş levellik adam beni tuttu.
Birisi de birini tuttu. Herkes birbirini tutuyor maşallah. beş levellik adamı götürüyorum, atıyorum şuraya. Kim bu? Aha, altmış yedi level adam buldum. üç vurdum altmış yedi level adamı. Daha demin yetmiş level adama üç vurdum.
Onu da ben aldım, tamam. yüz K sende var, yirmi K bende var şu anda. Biz, biz bunları en son anda e, birlikte level kasmaya uğraşıyoruz arkadaşlar. Ben daha dün başladım, elli altı level oldum. Bir de çok oynamıyoruz biz. Gel. Tuttum ben. Kesemem ben bunu. Tuttum onu. Tuttum onu. Bir, tam seni götürüyorum. Seni götürüyorum. Tamam, yüz otuzu ben tuttum. Nerede o doksanlık? İsmi ne bunun? Haha yazmış Batman. Şimdi ben bunu gelir keserdim de şey mi bitiyor? Ee, yirmi K R P'm var. Vay. Gitti yüz K. Ya ben e, bir de şeyim ya. E, iyi insanım ya. Dalamadım ondan. Kötü olsam delik deşik keserdim. Aha şurada adam, adam var. Sensin lan. Hmm, şurada bir uçan daha var. yirmi dört level ama ya. Tek yedi zaten. <laughs> Ben keserim onu. Ee, yüksek like gelirse arkadaşlar hem hile hem bug hem taktik. Üçü bir arada bir video çekeceğiz. Bence bug'u söyleyelim ya. Bence bug'u söyleyelim bu arada Tuna. Belki telif yer. İşte telif yedim. Ee, adamlar çözerler bug'u. Anlamı kalmaz. Aga, şu Dragon Kill Everyone'ı kessene. Sen kötüsün. Nerede adam? İçeride mi koşuyor?
Gördüm. Adama V S değil mi? Gelsin mi? Tokatlar o beni lan.
Şey söyleyeceğim, ben mikrofonumu açmayı unutmuşum galiba videoda.
Harbi mi?
Evet evet ama senin sesin gelmiş.
Abi benim sesim gelse kaç yazar?
Arkadaşlar yani e, bir beş dakika iki üç dakikalık falan ses kesintisi oluyor. Oradan yani kusura bakmazsınız herhalde. Ben yorumlara yazarım zaten, ses kesintisi olan yeri geçersiniz. Sıkıntı yapmayın yani. Yani tekrar söyleyelim bence.
Anlattığım bug'u bir daha baştan anlat.
Metal bug'ı aynen baştan söyleyelim. Bug'ı söyledim çünkü ben sesim kapalıyken. Arkadaşlar metal skin'i alıyorsunuz. Ee, enerjinizi sıfıra kadar çekiyorsunuz. Sıfır yaptın, yaptıktan sonra metal skin'e bir kere bastığınız zaman enerjiniz dolmaya başlıyor. Bu şekilde full metal skin oluyorsunuz. Böyle yani.
Burada da hiç kötü adam kalmadı ya.
Adam kalmadı ya. Full kötü şeyler kaldı. Mesela bu.
Bende kaç K var? Ee, yirmi,
Adam bana dalsın mesela. Dalmasını istiyorum şu an. Öldürebilecek mi merak ettim.
yirmi iki K yapmışım ben. Şurada birisi var.
<clears throat> Adam full içeride dolaşıyor da ben banka girdim ya.
Ahmet sen kesmişsin herhalde.
Banka girdim şu anda. Tutsana abi beni. Yanımdan geçtin, yanımdan geçtin.
Neredesin?
Bir daha geçtin.
Hangi bank oğlum?
Bankın içindeyim abi şu an bak. Adam koştu ya.
Hah gördüm.
Tut abi beni.
O safe zone'dasın, yapamıyorum.
Tutamıyorsun. Abi.
Bekle.
<laughs> Ben buraya nasıl girdim ya?
Zorla zorla çıkarsın, zıplama bir şey yap.
Abi şaka gibi.
Abi girmeye çalışıyorum, girilmiyor.
Ne?
Nasıl becerdin bunu?
Neyse arkadaşlar, böyle bir videonun da sonuna gelelim. Ee, dediğim gibi DLive'ı takip etmeyi unutmayın. Robux çekilişlerimiz oluyor. Ee, altta linki var arkadaşlar. Yüksek ihtimalle e, canlı yayında olacağız bu arada, siz dediğin, izlediğiniz zaman haberiniz olsun. Yani bir saat sonra falan. Bu hatta bir saat değil lan, otuz dakika falan. Neyse arkadaşlar. E, görüşürüz, bay bay. Kapatıyorum. <laughs> Bok gibi video oldu ama neyse.
Kapatıyorum.
Yarısı kesildi.